Kral Abdullah 2015'te Ürdünlü bir pilotun DEAŞ tarafından öldürülmesinden sonra kamuflajlarını giydi ve yapılan bir hava operasyonuna katıldı. Hatta bir helikopterin içinde uçuş yaptı. Ürdün, İsrail'in hemen yanı başındaki konumu sebebiyle bölgedeki her kriz anından etkileniyor. İsrail ve İran arasındaki çatışmalarda hava sahasını İsrail'in kullanımına açıyor. 2025'te yaşanan İran-İsrail savaşı sırasında İran tarafından ateşlenen füze ve kamikaze İHA'ların parçaları veya enkazlarından bazıları Ürdün topraklarına düştü. Ürdün ordusu büyük ölçüde Batı üretimi ekipmanlarla şekilleniyor. Türkiye'den sadece FNSS ACV-15 model zırhlı araçlar satın alıyor. Ancak önemli bir detay var. Makine Kimya Endüstrisi tarafından Ürdün'de yıllık 30 milyon kapasiteli hafif silah mühimmatı üretim hattı kurulacak. Videoda Ürdün'ün kullandığı ekipmanlardan, İsrail'le geçmişte yaşanan savaşlardan, şu an devam eden barıştan ve ordu yapısından bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce minik bir ricamız var. Ülkelerin askeri kapasitelerini sizinle paylaşmak bizim için çok keyifli. Kanalımıza katılarak veya abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ben Sinan Bakioğlu. Hazırsanız başlıyoruz. Ordu yapısıyla başlıyoruz. 1991 yılına kadar zorunlu askerlik uygulanıyordu ama bu dönemde kaldırıldı. Ancak 2020'de 25-29 yaş arasındaki çalışmayan erkekler için 3 ay askeri eğitim ve 9 aylık mesleki teknik eğitim zorunluluğu getirildi. 2019'da en az 6 aydır çalışmayan 18-25 yaş aralığındaki erkek ve kadınlar için 4 aylık gönüllü askerlik programı duyuruldu. Buna göre 1 aylık askeri eğitimden sonra 3 ay boyunca inşaat veya turizm sektörlerinde mesleki eğitim veriliyor. Kadınların orduya katılımı 1950'lerden itibaren başladı. Özellikle Kral Hüseyin döneminde bu durum hız kazandı. Ürdün Kralı 2. Abdullah'ın kızı Prenses Selma bin Abdullah 2020'de Hava Kuvvetleri'ne teğmen pilot olarak katıldı. Gazze'nin kuzeyindeki 41 yataklı Ürdün Sahra Hastanesi'ne ikmal için düzenlenen bir yardım uçuşunda görev aldı. 2017'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararına karşı düzenlenen bir protestoya da katıldı. Ürdün ordusu Global Firepower Index'in araştırmasına göre 145 ordu içinde 75. sırada. Ordu bütçesinin gayri safi yurt içi hasıladan aldığı payı ele alacağız. 2020-2024 yılları arasının verileri paylaşıldı. Araştırmayı CIA Factbook yaptı. Buna göre 2020 ve 2021 yıllarında %5, 2022'de %4.8, 2023 ve 2024'te %4.5'lik pay ayrılmış. Ürdün ordusu 3 kuvvetten oluşuyor. Bunlar Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri. Ürdün Kralı 2. Abdullah'ın askeri kişiliğinden bahsedeceğiz. Ürdün Kraliyet ailesi Mekke Şerifi Hüseyin'in soyundan günümüze devam etmektedir. Şerif Hüseyin 1. Dünya Savaşı devam ederken Birleşik Krallık'tan destek alarak 1916 yılında bağımsızlık ilan etti.
Kendisini Hicaz bölgesinin kralı olarak tanıttı. Thomas Edward Lawrence veya bilinen ismiyle Arabistanlı Lawrence'la birlikte Osmanlı Devleti'ne karşı isyana liderlik etti. Savaştan sonra Orta Doğu'da kurulan Fransız ve İngiliz manda yönetimlerini kabul etmeyerek kendini tüm Arap ulusunun kralı olarak ilan etti. Ürdün Kraliyeti'ni ise Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah başlattı. 1949'da Ürdün bağımsızlığını ilan ettikten sonra ülkenin kralı olarak göreve başladı. İkinci Abdullah babası Kral Hüseyin'den devraldığı askeri gücü pekiştirerek devam ettirdi. Bölümün başında bahsettiğimiz Şerif Hüseyin'in 5. kuşaktan torunudur. İngiltere'deki Sandhurst Kraliyet Askeri Akademisi'nde eğitim gördü. 1982-1983 yıllarında Oxford'da uluslararası ilişkiler ve strateji üzerine eğitim aldı. 1980'lerde Ürdün ordusuna katıldı. Özellikle Ürdün Özel Kuvvetler Birliği'nde görev yaptı. 1986-1993 arasında 40. Zırhlı Tugay Komutanlığı'na katıldı. Son yıllarında da Tugay Komutanı olarak çalıştı. 1994'te Özel Kuvvetler Komutanı oldu ve 1998'e kadar görevine devam etti. Ürdün'ün elit birimlerini yönetti. Bu birim terörizmle mücadele ve sınır güvenliği operasyonlarında bulundu. Amman'daki Genel Komuta Merkezi ve Akabe'deki deniz üslerinde görev yaptı. 7 Şubat 1999'da babası Kral Hüseyin'in ölümüyle Ürdün Kralı olduktan sonra da orduda aktif bir rol sürdürdü. Ürdün'ün ev sahipliği yaptığı Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile ortak düzenlenen Eager Lion tatbikatlarında bizzat yer aldı. 2015'te DEAŞ'ın Ürdünlü pilot Muaz el-Kesasi Bey'i öldürmesinin ardından 2. Abdullah ordunun DEAŞ'a karşı hava operasyonlarını bizzat denetledi. Bir bombalama operasyonu sırasında UH-60 Black Hawk helikopterini bile uçurdu. 2022'de uyuşturucu kaçakçılığına karşı Suriye sınırında düzenlenen hava ve kara operasyonlarına komuta etti. 29 Ekim 2018'de Petra'da düzenlenen askeri tatbikatta bir tankın üzerinde telsizle görüntülendi. 2024'te Ürdün'den kalkan bir askeri yardım uçağı Gazze şeridine insani yardım bıraktı. Bu uçağın içinde de yer aldı. 2018'de bir askeri talim sırasında araçtan tam teçhizatıyla inerek gerçek mermiyle atış yaptı. İyi derecede silah kullanıyor. Ayrıca Ürdünlüler tarafından Savaşçı Kral olarak da adlandırılıyor. Havadan indirme yapan bir özel birliğe son komutları paylaşabiliyor. 2020'de Veliaht Prens Hüseyin'le birlikte özel kuvvetlerin farklı bir tatbikatına da katıldı. 2023'te başlayan Gazze Savaşı sırasında sınır güvenliği toplantılarına askeri kamuflajla katıldı. Ordunun kullandığı ekipmanlara geçiyoruz. Kara kuvvetleriyle başlayacağız. Ana muharebe tankı olarak Fransız üretimi Leclerc modeller kullanılıyor. 2020 yılında Birleşik Arap Emirlikleri tarafından 80 adet tank hibe edildi. 2002 yılında Birleşik Krallık'la yapılan anlaşmayla 400 adet Challenger 1 model tank satıldı. 210 tanesi yedeğe ayrıldı.
Ancak 190 tanesi aktif olarak kullanılıyor. Ülkedeki versiyonları El Hüseyin olarak isimlendiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden M60A3 tankları da satın alındı. Amerikalı RTX şirketi tarafından güçlendirilmiş atış kontrol sistemleriyle modernize edildi. Piyade muharebe araçlarında tanıdık bir isimle karşılaşıyoruz. Türkiye'den FNSS ACV-15 model zırhlı araçlar satın alındı. 130 adet envanterde bulunuyor. Alman yönetimi olan Marder 1A3'ler de kullanılıyor. Ancak bunlar ikinci el olarak temin edildi. Hollandalı şirket FMC tarafından geliştirilen YPR-765 model araçlar bulunuyor. Adet sayısı 441. Zırhlı personel taşıyıcılarda birinci araç Amerika'dan satın alınan M113 modeller. Ayrıca Birleşik Krallık'tan temin edilen FV-103 Spartan model araçlar da kullanılıyor. İngiliz şirket Alvis tarafından geliştirilen FV-101 Scorpion model araçlar da tercih ediliyor. 2006'da Birleşik Krallık'tan FV-107 Scimitar araçları da satın alındı. Mayınlara ve pusulara dayanıklı zırhlı araç konusunda iki ayrı ülkeden büyük alımlar yapıldı. Araçların tamamı Amerika'dan ve Güney Afrika'dan geldi. 200 adet Max Pro MRAP ve 131 adet Cougar CAT2 MRAP araçlar Amerika'dan satın alındı. Güney Afrika'dansa 3 farklı modelde araç temin edildi. İlk olarak 200 adet RG-33L MRAP kullanılıyor. 2018 yılında envantere eklendi. Sonrasında Matador model 50 araç daha satın alındı. Ayrıca 2015 yılında M-Bombe 6 model yeni nesil bir zırhlı araç da satın alındı. Kundağı motorlu topçuların tamamı Amerika'dan geldi. M109A2 model topçu ünitelerinden 358 adet kullanılıyor. Bunların 78'i Amerika'dan, 121 tanesi ise Hollanda'dan ikinci el olarak satın alındı. M901 ITV zırhlı muharebe araçları da Amerika'dan geldi. Çekili obüslerin de tamamı Amerika'dan temin edildi. 12 parça M119, 50 parça M102A1 ve 18 adet M114 obüsler bulunuyor. M114'lerin tamamı tam zamanlı savaş günleri için depoda saklanıyor. Çünkü ürün 1942'de piyasaya sürüldü. Çok namlulu roket atarlarda ise alternatif sayısı yüksek. Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilen HIMARS sistemleri birinci ünite olarak tercih ediliyor. Adet sayısı 12. Sonrasında Çin'den satın alınan WM-120 MLRS sistemleri geliyor. 120 kilometre menzile sahip. 24 parça kullanımda. 2023'te Çin'den PHL-11 sistemleri de temin edildi. Ülkeye ihraç edilen versiyonlarında SR-5 roketleri bulunuyor. 2024 yılında Ürdün'ün kendi kapasitesiyle geliştirdiği Siklon sistemi de görevlendiriliyor. İlk etapta 36 parça envantere eklendi. Güdümlü füzelerin de tamamı Amerika'dan satın alındı. M982 Excalibur ve M712 Copperhead mühimmatları da yer alıyor. Hava savunma sistemlerinde ise 4 ayrı sistem bulunuyor. Ancak bunların iki tanesi Sovyetler Birliği günlerinden kalma. Detaylandıralım.
1980-1988 arasında gerçekleşen İran-Irak Savaşı'nda dönemin Irak lideri Saddam Hüseyin'le Ürdün'ün yakın ilişkileri vardı. Savaşta Irak'ın desteklenmesi üzerine Saddam Hüseyin teşekkür amacıyla Sovyetlerden 9K35 Strela 10 sistemlerinin satın alınmasını sağladı. Ödeme Irak tarafından yapıldı. 92 adet envanterde bulunuyor. Ek olarak Almanya'dan 6 adet MIM-104 Patriot sistemi de temin edildi. Ayrıca Sovyetlerden 9K33 OSA sistemleri de satın alındı. Bunlardan 52 adet bulunuyor. Son füze sistemi de Amerika'dan satın alındı. 24 adet MIM-23 Hawk ünitesi kullanılıyor. Uçaksavar sistemi olaraksa ZSU-23'e 4'lerle M163 Vulkanlar tercih ediliyor. ZSU üniteleri Sovyetlerden alındı. 1982 yılında Saddam Hüseyin tarafından finanse edildi. Taşınabilir hava savunma sistemi olarak sadece Sovyetler Birliği'nden kalan Igla S'ler ve SA-18 Igla'lar bulunuyor. Deniz kuvvetlerine geçiyoruz. Dar bir ekipman yelpazesi var. Çünkü ülkenin denize tek kıyısı Akabe'de ve çok küçük bir alana sahip. Bu yüzden büyük fırkateyn veya korvetler bulunmuyor. El Hüseyin sınıfı devriye botları kullanılıyor. Ayrıca El Haşim sınıfına ait botlardan da bulunuyor. Bunlardan 2 adet envanterde. Abdullah sınıfı 8 adet bot da kullanımda. Bertram sınıfına ait 4 adet bot görevlendiriliyor. Ek olarak Faysal sınıfından da 4 adet bot bulunuyor. Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Ağırlıklı olarak Batı ve Amerika'dan hava araçları satın alındı. Taarruz uçağı olarak F-16'nın farklı versiyonları kullanılıyor. 2024'te 12 adet F-16 CD Blok 70 siparişi verildi. 18 adet F-16 AM Blok 20'ler de bulunuyor. Son olarak F-16 BM Blok 20'lerden de 15 adet envanterde. Karşı saldırı ve istihbarat gözlemi için CASA İPTN CN-235'ler bulunuyor. Uçaklar İspanya ve Amerikan ortak üretimidir. Ancak modernizasyonlarını Ürdün sağladı. Hedef tespiti, gözlem, istihbarat ve keşif amacı için Cessna 208B Grand Caravan uçakları kullanılıyor. Aynı görevler için Air Tractor AT-802'ye ait 3 farklı versiyon daha tercih ediliyor. Bu iki model de Amerika'dan ithal edildi. Nakliye uçaklarında sürpriz bir ülkeyle karşılaşacağız. Birincil uçak olarak Lockheed Martin tarafından geliştirilen C-130 Herküller tercih ediliyor. Sonrasında Polonya'dan satın alınan PZL M28 Skytruck'lar geliyor. Rusya üretimi olan Ilyushin IL-76'lar da bulunuyor. Taarruz helikopterlerinin tamamı Amerika'dan satın alındı. Birincil olarak Bell AH-1 Kobralar tercih ediliyor. 2019'da 2 adet Filipinler Hava Kuvvetleri'ne hibe edildi. Ayrıca 2017 yılında 2 adet helikopter daha Kenya Hava Kuvvetleri'ne gönderildi. Helikopterlerin 12 tanesi AMG-114 Hellfire füzeleri ve APKWS roketleriyle geliştirildi. Amerikalı şirket McDonnell Douglas tarafından üretilen MD-530'lar da kullanımda.
Genel maksatlı helikopter olarak Sikorsky UH-60 Black Hawk'lar bulunuyor. 28 adet kullanımda. 2024'te 4 adet yeni helikopter daha sipariş edildi. Sıhhi tahliye amacıyla ise AgustaWestland AW-139'lar kullanılıyor. Bunlar İtalya'dan satın alındı. Eurocopter EC-635 ve Aerospatiale AS-332 Super Puma helikopterleri de genel maksatlı görevlerde bulunuyor. Ağır nakliye görevleri için Rusya'dan Mil Mi-26'lar satın alındı. Ürdünlü savaş pilotlarının eğitimi için 5 farklı hava aracı var. İleri seviye eğitimler için İsviçre üretimi Pilatus PC-21'ler satın alındı. 2019 yılında teslimatlar tamamlandı. Temel eğitim görevleri için Almanya'dan Gross G120 TP uçakları da temin edildi. Helikopter eğitimleri için Bell 550 Jet Ranger X araçları tercih ediliyor. Temmuz 2024'te 10 adet teslim alındı. Fransa'dan AS-350 Ekürüler de 2000 yılında satın alındı. 2016 yılında Robinson R44 helikopterleri de envantere eklendi. Ülkenin yürüttüğü önemli askeri projelerden bahsedeceğiz. 2022'de Amerika Birleşik Devletleri ile 4 milyar dolarlık bir anlaşma imzalandı. Buna göre İran'ın bölgedeki balistik füze ve İHA tehditlerine karşı hava savunma sistemlerini güçlendirme amaçlandı. Eldeki F-16 filosunun modernizasyonu ve anti-drone sistemlerinin yerleştirilmesi gerçekleşti. Suriye'den yapılan uyuşturucu kaçakçılığı ve terör örgütlerinin sızmalarına karşı sınır güvenliğini de artırmak istiyor. Bunun için gözetleme araçları, gece görüşü sistemleri ve Black Hawk helikopterleri de satın alındı. Eskiyen M60 Patton tankları da modernize ediliyor. Operasyonu Kral II. Abdullah Tasarım ve Geliştirme Birimi yürütüyor. Tankların ateş kontrol sistemleri ve zırhları da geliştiriliyor. Düzenli olarak Amerika ve diğer Batı ülkeleriyle Eager Lion gibi büyük çaplı askeri tatbikatlar düzenliyor. Özel kuvvetler, terörle mücadele ve sınır güvenliği konularında gelişim amaçlanıyor. Ürdün'ün sınır ve askeri problemlerine geçiyoruz. Ülkenin stratejik konumu sebebiyle çeşitli problemlerle ilgilenmek zorunda. Suriye sınırında yaşanan militan sızmaları ve uyuşturucu kaçakçılığı ile büyük mücadele veriliyor. Ürdün sınırı iç savaş sırasında Suriye'deki Beşar Esad yönetiminin kontrol ettiği noktalara yakındı. Özellikle Kaptagon adı verilen, çok hızlı üretilip piyasaya sürülebilen bir çeşit uyuşturucunun üretildiği alanlarla mücadele edildi. Mayıs 2023'te Ürdün Hava Kuvvetleri, Süveyda Valiliği'nin Şuayb köyündeki bir binayı hedef alan ilk hava saldırısını düzenledi. Kaptagon kaçakçılık operasyonlarını koordine eden ülkenin en büyük uyuşturucu baronu Merai El Ramada'yı öldürdü. Bir başka hava saldırısında da Dera vilayetindeki büyük bir uyuşturucu fabrikası vuruldu. Ürdün Dışişleri Bakanı Eymen Es-Safadi uyuşturucuya karşı sert önlemler alınacağını paylaştı. Ürdün, 1948 Arap-İsrail Savaşı ve Suriye İç Savaşı nedeniyle büyük bir mülteci nüfusuna ev sahipliği yapıyor. 1948 ve 1967'deki savaşlardan sonra Ürdün'e büyük bir göçmen akını oldu. 1 milyondan fazla Suriyelinin geleceği de merak ediliyor. Kampların güvenliğini Ürdün Özel Kuvvetleri mensubu askerler sağlıyor.
Şeria Nehri ve Lut Gölü'nün çevresinde yoğun bir yerleşim söz konusu. Ayrıca 1948'den itibaren topraklarında misafir ettiği Filistinli mültecilere de vatandaşlık sağladı. Böylece İsrail'in Filistinlileri öne sürerek topraklarında herhangi bir askeri veya istihbarat faaliyetine engel oldu. 1970'lerdeki Kara Eylül olayları sırasında Ürdün ordusu ve istihbaratı, dönemin aktif gücü Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı operasyonlar düzenledi. Ürdün'ün Batı ile ittifakları İsrail ile ilişkilerde dolaylı işbirliklerine zemin hazırladı. Ancak Arap devletlerinin tepkisi nedeniyle bu işbirlikleri genellikle gizli tutuldu. 14 Mayıs 1948'de İsrail'in bağımsızlığını ilan etmesiyle Ürdün, Mısır, Suriye, Lübnan ve Irak'tan oluşan Arap İttifakı İsrail'e karşı savaş başlattı. Arap Lejyonu özellikle Kudüs çevresinde aktifti. Lejyon, Doğu Kudüs ve Batı Şeria'yı kontrol altına aldı. Latrun Savaşı ve Kudüs Muharebesi'ni kazanan Ürdün, Doğu Kudüs'teki bir Musevi bölgesini ele geçirdi ve İsrail'in Kudüs'e erişimini kısıtladı. 1949'da Rodos Ateşkesi ile savaş sona erdi. Ürdün'ün ilhakları sınırlı bir şekilde tanındı. 1967'de Mısır'ın Sina Yarımadası'nda askeri yığınak yapması ve Ürdün'ün Mısır'la savunma anlaşması imzalaması İsrail'in önleyici bir saldırı başlatmasına sebep oldu. Dönemin Ürdün Kralı 1. Hüseyin savaşa katıldı. 5 Haziran 1967'deki İsrail saldırısıyla Mısır, Ürdün ve Suriye'nin hava kuvvetleri imha oldu. Batı Şeria'daki Ürdün birlikleri İsrail'in hava saldırılarına ve karadan taarruzuna direnemedi. Böylece Batı Şeria ve Doğu Kudüs bu sefer İsrail'in kontrolüne girdi. Savaştan hemen sonra büyük bir mülteci akını başladı. Çünkü İsrail, Batı Şeria ve Doğu Kudüs'teki Filistinlileri yerinden etti. Ağır bir mağlubiyet alan Ürdün 1973'teki Yom Kippur Savaşı'na davet almasına rağmen katılmadı. 1994'teki Ürdün-İsrail barışının arka planına bakalım. Kara Eylül olayları sırasında İsrailli yetkililerle gizli görüşmeler başladı. 1988'de Kral Hüseyin, Batı Şeria'dan vazgeçtiklerini ve bölgenin kendi kaderini tayin etme hakkı olduğunu söyledi. 1991'de Madrid'de barış görüşmeleri başladı. Bu sırada Ürdün heyetine Filistinli temsilciler de katıldı. 1993'te Oslo'da İsrail ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nün anlaşması Ürdün'ün elini rahatlattı. 1994'te Washington'da dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Clinton'ın öncülüğünde İsrail Başbakanı Isaac Rabin ve Kral Hüseyin arasında bildirge imzalandı. Bundan 3 ay sonra Vadi Araba'da İsrail ve Ürdün arasında resmi barış anlaşması imzalandı. Böylece Mısır'ın ardından İsrail'le barışan ikinci Arap ülkesi Ürdün oldu. Ürdün Nehri'nden 50 milyon metreküp su Ürdün'ün kullanımına sunuldu. Akabe ve Eylat arasında ortak turizm projeleri yürütüldü. Ürdün'ün Amerika'dan elde ettiği yardımların miktarı da arttı.
İran'ın Orta Doğu'ya ateşlediği çoğu füze ve kamikaze İHA'ların parçaları veya enkazları da zaman zaman Ürdün topraklarına düşüyor. Bölgedeki İran varlığından rahatsızlık duyuluyor. Örneğin 2024'te İran'ın İsrail'e düzenlediği İHA ve füze saldırılarında Ürdün hava sahasını savunarak İsrail'e dolaylı destek sağladı.
Editör yorumuyla tamamlayalım. Ürdün'ün Batı ülkeleriyle yakın ilişkileri sebebiyle bölgedeki krizlerden fazla etkilenmiyor. Türkiye'den çok çeşitli büyük ebatlı araç almamasına karşılık silahlardan ateşlenecek mühimmatların satın alınması dikkati çekiyor. Nüfusundaki yoğun mülteci yükünü ve göçmen kaynaklı sıkışıklığı çözmek istiyor. Finansal kapasitesinin durumuna göre de ekipman yelpazesini genişletiyor. Video bitti. Fikirlerinizi yorumlarda merak ediyorum. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kral Abdullah 2015'te Ürdünlü bir pilotun DEAŞ tarafından öldürülmesinden sonra kamuflajlarını giydi ve yapılan bir hava operasyonuna katıldı. Hatta bir helikopterin içinde uçuş yaptı. Ürdün, İsrail'in hemen yanı başındaki konumu sebebiyle bölgedeki her kriz anından etkileniyor.